Oha, karnım acıkmış lan, bu ne? Önce bir suyumu içeyim ya.
Balık avlamıştım.
Bak kamp ateşinde yemek var, yiyebilirsiniz.
Benim fiziksel aktiviteler normal. Bir de su içsem tamamlandı.
Benim bir tek kamp ateşinde yemek var dediler. Oğlum ben bu kamp ateşini her geldiğimde yanıyorum ya.
Kamp ateşine balık koydum bir tane.
Nasıl alacağım lan ben bunu?
Abi balık pişsin.
Ha, pişmesini mi bekleyeceğim bir de?
Yani abi gerçek sağ
Şenlik ateşi yapalım mı? Şenlik ateşi yapalım mı?
Ya.
gerek yok bence ya.
Yok yok.
Oğlum ben yemek yiyeyim.
Bence yapalım.
Oğlum bu balıkları alabileceğim mi ya? Ha.
Şimdi alabiliyorum.
Aa, benimle beraber keşfe gelebilecek var mı?
Ben gelirim.
Ben varım.
Tamam gideriz bir dakika.
Birazcık bir suyumu içeyim, geliyorum.
Koydum
Suyumuzu aldık.
Burası bizim ara yer.
Neredesin Ata? Ne yapıyorsun?
Evin yanındayım. Bir dakika.
Ne, bunu mu yapacaksın?
Bunları yaparız biz birazdan. Tamam hadi biz keşfe gidiyoruz.
Ben de vallahi çünkü yap.
Gel.
Ah, yapıyor. Hadi biz bir nereye gidiyoruz?
Buradayım. Aa, o yamyamların odasına gideceğiz.
Hadi gidelim bakalım.
Burada bir şeyler var. Aa, kötü olmuş.
Oha! Ne olmuş ya bu? Bu kim lan? Oğlum adama ne olmuş ya?
Kaçının uzaklaşın, bir şey bulabilir miyim?
Bu ne lan? Saat? Saat ne?
Abi biz iki kişi gidelim ya. Biz iki kişi gidelim.
Yo, hep beraber gidebiliriz. Oğlum ne yapmışlar bu adama ya?
Ama evde şey de lazım bize. Evde işlerini de yapmaları lazım. Bize odun da lazım.
Odun da lazım da bir gezelim ya.
Tamam işte keşfe çıkalım.
Oğlum bunlar ne olmuş bu adamlara ya? Allah'ım tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Of, çok kötü görünüyor. İçim bulandı. Neyse eşyalarını alın.
Abi.
Oğlum adamı ne yapmışlar ya?
Oo yakışıklı beyefendiye bak sen.
Oha! Burada mağaraya giriş var.
Hadi be.
Mağaraya girmeyelim. Ölürüz ölürüz.
Hadi mağaraya.
Ölürüz ölürüz ölürüz.
Ölür müyüz?
Girmeyeceğiz de.
Vallahi ölürüz.
Bakıyorum ya.
Niye ölelim ya?
İçinde canavarlar olabilir.
Abi sen içerideki canavarları biliyor musun?
Aa, girdim.
Aha, ATK girdi.
Yanlışlıkla girdim.
Dur geliyorum oğlum.
Çık.
Buranın üstünde sanki kabile vardı la.
Oha.
Abi ben giriyorum, Atayı satmam.
Ben de giriyorum abi.
Dışarı çıkalım
Evet.
Tamam ben de gideceğim.
birazdan.
Abi buradan çok güzel loot çıkıyor ama canavarlar var.
Hayır buradan geçmeyin, buradan geçmeyin, buradan geçmeyin.
Bek.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Korkanın çocuğu olmazmış.
Hadi hadi. Korkan çocuğu olmaz.
Ben korkuyorum kardeşim.
Abo!
Oha.
Aa, abi gelsene bak.
Oha, bu ne lan?
Abi yakarız yapmaları.
<laughs>
Oha.
Gel.
Ben keşfe gidiyorum. Hadi bay bay. Siz yemek toplarsınız.
ATK keşfe gitti.
Abi önden gideceksin sen.
Tamam, önden ben gideyim. Kaçılın bakayım.
Tavşan!
Oğlum keşke meşalem olsaydı ya.
Abi meşale yok mu?
Bir dakika.
Kumaş bağla.
Tahta. Kumaş.
Aa bende var meşale. Var bende meşale şu an.
Heh, bağla dedim. Heh.
Aloe vera topladım. Yaralanırsanız bir şey olursa.
Oğlum yanmıyor bu.
L'ye bas.
L yok ki bende abi. Meşaleni getirsene bilekle. Şu yanacak mı bakalım.
Gel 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 gel. Ne yapmışlar adama?
Oğlum meşaleni getir bir. Oh.
Tuzak olmuş mu diye bakacağım.
Abi adamı ne yapmışlar?
Meşaleni getir lan. Şunu yak bir, yak bir şunu. Niye yanmıyor bu?
Yanmıyor ki. Adama ne yapmışlar?
Adama ne yapmışlar da bizim meşale yanmıyor arkadaş. Ben böyle bir şey görmedim ya. Her neyse ben gideyim sopamı alayım abi.
Gidelim mi?
Abi gidelim ya. O kadar geldik.
Ata da gelsin.
Abi biz var ya.
O kadar da bilmiyorum.
Şş, dayı.
Ben korkuyorum.
Abi beyefendi çok yakışıklı değil mi?
Oğlum ben bunu vurdukça...
Baksana.
Çok yakışıklı.
Harika yakışıklı oğlum ama bunu buradan indirelim, yazıktır, günahtır ya. Oğlum paralar dökülüyor lan adama vurdukça.
Aa vurun abi, vur vur, para lazım.
Oo.
Oğlum adada parayla ne yapacağız?
Abi zengin olduk.
Adada parayla ne yapacağız?
Oğlum para lazım olur, marketten bir şeyler alırız lan.
Yakarız yakarız.
Bilmiyorum ki burada.
Abi zengin olduk.
Oğlum bunlar ne lan böyle? Oha. O içecekler var.
Hadi ilerleyelim ya. Sıkıldım ben.
Hadi ilerleyelim hadi.
Gel gel.
Tamam
Gel abi gel.
Yak meşaleni de biraz ortalık aydınlansın.
hadi.
Biz burada zifiri karanlıkta gidiyoruz ya.
Yaktım yaktım. Abi canavar varsa hemen R vites, tamam mı?
Siz azıcık daha keşifte şey yapabilir misiniz? Ben şimdi size birkaç şey isteyeceğim.
Abi önümü göremiyorum.
Bana onları getirirseniz sevinirim. Şimdi bir tane kaplumbağa kabuğu istiyorum. Et istiyorum.
O ne lan?
Bir de deri
Abi
Ona lan bir şey
istiyorum.
ileride ateş var.
var orada gençler.
Ateş var. Abi ateş var ileride.
Hadi gidelim bakalım.
Ateş.
Abi bizim yansıma olabilir lan.
Yok lan yansıma değil, görmüyor musun? Oğlum nasıl bir yer lan burası?
O ne lan? Ay.
Dikkatli olun, dikkatli olun. Ay, yemek.
Kafatası.
Neyse ben uzağa.
Abi loot var, loot var.
Dur, ses duyuyorum.
Şeyler olur.
Nasıl ya?
Gençler.
Nasıl bir şey?
Bir bağırma sesi var, siz duymuyorsunuz mu?
Efendim abi.
Abi yok görmesi ya.
Abi var. Oha adam dağları kırıyor ya. Oğlum epey. Oğlum ileride bir ateş daha yanıyor. Gidelim mi?
Abi gideceğiz.
Hadi gidelim.
Korkanın çocuğu olmaz.
Benim olmayacak o zaman.
Ulan şimdi. <laughs> Oğlum var ya biz buradan kaçamayız ha, size söyleyeyim. Bak oğlum biz nereden çıkacağız kim bilir.
Abi şurada kuru kafa var.
Abi çocuğum burada sandık.
Oha. Oha dişler var lan.
Abo. Abi gel gel gel. Aşağı gideceğiz gel.
Nereye?
Gel gel gel. Canavarların
Aha
Dişli
olduğu bölgeye gideceğiz
gençler.
olan yerde genellikle loot
gel.
Size bir sürprizim var, ben çıkamıyorum.
oluyor hep.
Nasıl?
İyi şaka.
Vallahi çıkamıyorum.
Koşarak git abi.
Abi ver elini tutacağım. Heh.
Ha oldu.
Abi gel şuradan gideceğiz hadi.
Git lan buradan.
Açın kapıyı.
Abi canavarların olduğu bölgeye gidiyoruz.
Emin misiniz?
Evet. Buradan diye hatırlıyorum.
Canavarlara gitmeyin, Allah korusun.
Oğlum ölürsem var ya.
Böcek! Korkudan örümceği patlattım.
Ulan adam.
Abi sen <clears throat> duydunuz mu?
Ses geliyor. Aga o bizi öldürür.
Kaçak mı?
Boş ver. Korkanın çocuğu olmaz.
Korkanın çocuğu olmaz da ben geri gidemeyeceğim gibi gözüküyor ha, size söyleyeyim.
Abi duyuyor musunuz? Bak az bir dakika bak sus bir dakika. Geliyor.
Bence geri gitmelisiniz.
Geliyor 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 abi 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 geliyor.
Kaçın! Geliyor!
Ne oluyor? Aa, yanıyorum.
Oğlum ben çıkamıyorum.
Kaç kaç kaç.
Denizin
Kaçın lan!
Öbür yere gidelim mi?
içinde aloe vera var.
Öbür yere.
Abi kaç.
Hah.
Abi kaç abi.
Sizde zıplama var. Bende zıplama da yok. Ayvayı yedim oğlum, ben kaldım burada.
Abi lan çıkış nerede? Nereden geldik biz?
Dümdüz boş.
Buradan buradan. Yürüyün yürüyün.
Işık yakın, ışık yakın.
Oğlum çakmaktan başka bir şeyim yok ki.
Abi korkan çocuğu olmazmış bizim çocuğumuz.
<laughs> Adamlar kaçtı gitti la. Kaldık biz burada. Lan gerizekalı, hep senin yüzünden oldu.
Abi arkandayım ben. <laughs> Arkandayım ben abi.
Ya tavşanları tuzağa girecekti, kaçırdım ya.
Adam tavşan diyor lan. Bizim burada oğlum. Tövbe yarabbim.
Abi dur dur bir ses aldım. Davul sesi. Kuş sesi vardı.
Aa,
Oha biri bağırıyor gençler.
aa ses bağır.
Abi. Abi canavar vallahi canavar.
Kaç kaç kaç.
Ben çıktım gençler.
Abi çık mağaradan, çık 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 çık.
Hadi çıkar. Dağın üstüne gidelim. Dağın üstü.
Abi öleceğiz yemin ediyorum ya.
Oha tepede tepede tepede.
Ben bayağı eşya topladım sizin evde.
Kelbaş tepede. Oha iki kişiler.
Aa tepede. Tepede tepede. Abi kaç. Abi.
Beni hatırlamasın diye yaptım.
Abi R vites, R vites, R vites.
Allahu Ekber. Nerede lan o şerefsiz?
Kargalar zeki.
Allah şerefsiz.
Geldi. Ya.
Kim bağırıyor?
Allah şerefsizi.
Yamyamlar bağırıyor.
Sen nasıl geldin?
Oğlum ölmek üzereyim lan.
Benim de canım bir.
Adam var mı?
Ben neden yedim şimdi bunu?
Olsun öldürdük. Öldürdük daha var.
Oğlum beni ne iyileştirir lan?
Çok yaprağım.
Heh.
Et koyuyorum ben. 151 yaprağım var.
Maşallah.
Biz yemek hazırladık. Acıkanlar gelebilir. Sonra biz tekrar keşfe çıkarız birileriyle.
Para attım üstüne. Abi gelsenize.
Dur oğlum.
Abi
Şey yaptık ya. Dur şunları alalım da orada yeriz.
tamam.
Hadi götürelim.
Ne kadar da yakışıklı bir beyefendi. Boğazına çubuk takılmış.
Allah korusun. Size de yapacaklar aynısından.
Oğlum ev nerede ha?
Gidin lan.
Ev buradamış ya.
Ben bayağı malzeme topladım.
Ha ben de adam getiriyorum oğlum size. Yemek getirdim lan.
Oh, yanıyorum.
Yemek.
Oğlum direkt atıyoruz mu parçalıyoruz mu bunları?
At abi at.
At abi at.
Yeniyor mu öyle?
Hayır hayır, atmayacaksınız. Yandı bunlar.
Dişlerini alırız.
Ha, onu bana ver.
Al parçala sen onu. Aynen. Ötekini alıp geleyim mi?
Al al. Bunlar çok güzel dolduruyor işte.
Yanisi güzel oluyor değil mi onun?
Evet. Kelle paça da yapıyoruz.
Tamam bir kelle paça.
Balıklar balık.
Nerede lan öteki lavuk?
Lokanta açalım. Bir lokanta açalım.
Aa,
Kanal Babata lokantası diye.
Oğlum lavuğun biri yok lan.
Arkadaşlar bunu profesyoneller yapıyor.
Heh.
Evde denemeyin. Ne yaptın?
Evet geliyorum abi ben de.
Tekrar yaparız tamam.
Geliyorum gençler.
Arkadaşlar bunu profesyoneller yapıyor. Siz evde denemeyin.
Aşçıbaşı bırakıyorum bunu. Aşçıbaşı.
Abi eşek etinden yapıyoruz değil mi dönerlerimizi?
eşek eti.
%100 orijinal.
Size eti değil.
%100 orijinal tavuk eti koyuyoruz
Burada
Al.
arkadaşlar.
bayağı fazladan eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz.
Aşçıbaşı koydum bak bunu da parçala.
Bakın bir.
Nereye?
Buraya bak. Burada odun var, taş var, tekrar odun var.
Nasıl koyuyoruz onu?
Ya, C'ye bastıracaksın. Dolu bunlar.
C'ye nasıl basacağım ya? Abi C diyor ben.
İşte C, yok, ikisi de doludur. Bir tane daha koyayım.
Bu büyük olana ne koyuyoruz?
Büyük olana onun büyük odun koyuyoruz. Şu diğerlerine de çubuk koyuyoruz. Bayağı çubuk koyacak yerimiz var şu an.
Olur.
Tamam, bir tane daha çubuk yeri yaptım. Çubuklarınızı buraya koyabilirsiniz.
Oğlum ne çok çubuk.
Taşları da oraya.
Ne çok çubuk toplamış. Oğlum kim yanıyor lan? Anam ben yanıyorum.
Abi ben de yapıyorum abi ya.
Oğlum yanıyorum lan.
Abi yamyamın kafasını koydum, onu da yerim.
Abi kime yanıyor?
Bayağı etimiz var ha. Ayak eti.
Yine ben de yanıyorum.
Koş koş koş. Kanal
Ne oluyor lan?
Geldim.
Babata'nın bol ayaklı da etleri. <laughs> 2 tırnaklı, 4
Şimdi...
Güzel girelim.
tırnaklı, 8 tırnaklı.
Dur bakayım şuraya çıkabiliyor mu?
Evet, porsiyonlarımız var.
Eşek eti.
Eşek.
Abi ya şu evi bence bir daha yapalım ya.
Neden?
Abi ben çıkamıyorum bu eve, hiç giremeyeceğim ben.
Tamam, bu evi yıkalım.
Abi oraya bir merdiven falan yapalım.
Hadi gel, herkes yardıma gelsin. Evi yıkıyoruz.
Gitmiyoruz mu?
Yok yok, merdiven yapalım.
Dur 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 yıkma ya da ne yapalım ya da başka bir yere mi göçelim?
Hayır, merdiven merdiven.
Bu böyle kalsın burada olma.
Abi şuraya bir ayağımı uzatsam. <laughs>
Çok uğraştık ya.
Abi merdiven yapalım.
Tamam, iki kişi keşfe gitsin. İki kişi de eşyaları toplasın buradaki.
Ben keşfe giderim.
Keşfe gidebilecekler kimler?
Ben giderim. Ben giderim.
Tamam, keşfe gidecekler şu tarafta dursun bak. Şu an baktığım yerde. Burada dursun keşfe gidecekler.
Ne yapayım ben, gideyim mi?
Keşfe gitmek isteyenler burada dursun. Burada.
Ben ne yapayım, ben ot mu yapayım?
Siz keşfe gitmeyecek misiniz?
Tamam gidelim. Kimle gidiyoruz?
Abi ben merdiven yapacağım şuraya.
Tamam, siz keşfe gidin, ben burada dururum. Eşyaları toplarım ben. Hadi bay bay.
Eşyaları bırakayım bari ölürsem diye ya.
Hayır hayır, bırakma.
Beraber gideceğiz gel.
Hadi yürü bakalım. Ne tarafa gidiyoruz?
Bakın buraya et koyuyoruz. Üzerine kuşlar geliyor. Kuşları yakıyoruz.
Yani
Ne tarafa gidiyoruz?
<laughs>
Black Death.
bilmiyorum.
Oğlum ya, çok uzun süre tutmayın bunları burada.
Hadi bu tarafa gidelim. Gel.
İskelet kafası oluyorlar. Etleri bir süre yiyin. Yoksa iskelet kafası oluyorlar.
Ha, uçak varmış da uçağın yanına geldik yine.
Aa.
Ben de bayağı
Abi gel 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 gel. Loot var, loot var gel. Buradaki lootlar bazen yenilenebiliyor.
Nerede loot var? Oha. Ne oluyor lan? Burada metafizik güçleri vardı temin.
Abi gel, yenilenmiş bazı lootlar. Gel gel gel.
şey isteyen var mı? Bir aloe vera isteyen var mı?
Yok ben canım full ya.
Yok.
Tamam.
Ulan uçağa nasıl çıktın?
Abi zıplayarak <laughs> sen çıkamazsın.
Ya aha abi ya çok kötü bir şey şu.
Abi gel elimi tut.
Çıkamamak çok berbat. Bunun tuşunu bulmam gerekiyor.
Abi merdiven yaptım ben bizim evin oraya.
Abi VR'daki tüm tuşlara bas.
Ha, hepsine bastım zaten birader.
Nasıl craft yapılıyor ya?
I tuşu. Oradan birleştiriyorsun. Abi ben artık yeter, mızrak yap.
Black Death.
1, 2, 3. Efendim abi?
Elbisem mi değişti baksana. Elbisem aynı mı?
Aynen.
Vay arkadaş. Ne tarafa, bu tarafa mı gidelim?
Oraya gidelim ya.
Aha burada yine mi su birikintisi? Bu ne lan?
Burada bir şeyler var. Oo, büyük bir gölet var. Oo, evler var burada.
Aa.
Girelim mi?
Loot. Abi girelim, loot fena vardır orada. Ama dikkatli ol, ısırmasınlar.
Suya gelebiliyorlarsa ısırırlar.
Su kaynatıyorum.
Gelemiyorlar diye. Suya.
Artık taze su içebiliriz.
Abi bomboş, gel gel, lootlan lootlan bomboş.
Geleceğim de.
Abi bak elimde top var. Attım.
Oha.
Aa, duvar savunma çubukları için sınırsız sayı çubuk ve sınırsız sayı taş lazım.
Sesleniyorum ya. Abim işi biliyor. Bundan vuruyor.
Sal yapabiliyoruz. Yüzer ev yapabiliyoruz.
Yüzenemi ne yapacağız lan?
Bilmiyorum. Yüzeriz.
Çok mantıklı.
Tamam hadi siz
Denize yapabiliriz, denize.
kestiğe çok yerleşebilsek ev arayın.
Oha, burada kazlar var lan.
Abi gelsene.
Kazlar var, kazlar.
Abi gelsene be. Abi abi.
Dur geliyorum bir dakika.
Dinamit alımı çok mu ya? Abi eğer burayı patlatırsak loot falan çıkıyor içinden.
Nasıl patlatacağız?
Ama dinamit lazım. Dinamit lazım işte ya. Dinamitsiz patlamıyor. Burada loot falan var. Çok güzel lootlar.
Dinamit. Dur buluruz belki buralarda ya. Oğlum biz olmadı evi buraya yapalım lan.
Tamam yaparız. Yerinizi gösterin. Orayı işaretleyin bir şeyle.
Abi yok.
Çadır yapın oraya, işaretleyin orayı.
Yapalım mı buraya?
Eşyaları yavaş yavaş taşırız.
Abi ne bileyim size kalmış da. Buraya ben ne bileyim.
Abi ben merdiven yapmayı öğrendim. Çıkabiliyorum galiba şu an.
Tamam.
Abi dinamit yok ya. Kafayı yiyeceğim.
Yukarı bakarak koşunca oluyor bak.
Oğlum biz burada ya aslında burası o kadar güzel ki.
Yukarı bakarak.
Abi ördek, kaz bunlar ne lan böyle?
Tamam oraya ev yapalım o zaman.
Abi bir tane dinamit lazım bana şu an.
Allah, suyu içtim bakayım artık zehirli mi değil mi göreceğiz.
Bir tane ya. Sizde hiç dinamit yok mu? Ata Ahmet.
Oğlum ben zehirlendim mi lan?
Dinamit lazım.
Dinamit nasıl yapılıyor? Bende malzemeleri olabilir.
Dinamit yapılmıyor.
Yok bende o zaman.
Sürüyle tuzak yapmışlar bak.
Yani bulman lazım bir yerden.
Açım ve yemek yemem gerek.
Abi kuş ailesini öldürdüm. Ben bir caniyim.
Abi benim yemek yemem gerek. Soda işe yarar mı ya?
Abi eve dönelim. Akşam oldu. Akşam oldu.
Çikolata yerde.
Abi eve dönelim.
He?
Akşam oldu.
Dur lan önümden kaçıl oğlum. Oğlum bir kaçıl, göremiyorum yiyeceklerimi. Oğlum çikolata toplamıştım,
Molotof yaptım.
Öleceğiz.
yok.
Molotof yaptım.
Tamam.
Bende mızraklı molotof var.
Abi ben ne yapacağım? Ne bir şey içsem enerjim yenilenir mi?
Molotof'u mızrak yapmış.
Eve gidelim yiyelim hadi gel. Akşam oluyor akşam. Ben gidiyorum valla.
Oğlum kim ateşe tabak attı? Oğlum hiçbir şey koyamıyorum ha. Ateş
Gençler.
Tavşan.
sönecek ya.
Gençler benim yemek yemem gerek.
Abi
Gel burada yemek var. Hazırlarım ben sana yemeğini.
al diyorum. Yemek var mı?
Şu kabı kim attıysa artık onun yüzünden bir şey yapamıyorum adam gibi burada.
Al kabı. Öleceksin abi.
Alamıyorum. Ateş söndü.
Erhan abi ölecek.
Vursan.
Bu ne oğlum ya? Oğlum buradaki adamlar...
Ben öldürüyorum.
Oğlum bizim etrafımıza sürüyle adam dikmişler lan.
Alemin adam parçaladık.
Azıcık yalan söylüyorum.
Abi uyuyalım uyuyalım.
Bu adamları niye dikmişler buralara?
Şuradaki işi yapıyor musun?
Oğlum bizim etrafımıza sürüyle adam dikmişler
Hayır.
Yemek isteyen var mı yemek?
lan.
Yemek isteyen var mı?
Farkında
Maşallah.
Et koydum bak buraya, yersiniz siz.
değilsiniz ama. Nerede yemek? Yemek yok.
Al bunu bana aşağı desin.
Oğlum yemek yiyor herif, biz yiyemiyoruz ya.
Ne? Abi bana orada bir tane
Uga buga meşale mi yaptın?
Ha.
Ah yiyor Allah şükür.
Uga buga.
Burada var ya tek.
Ya yanıyorum.
Kim yanıyor?
Ben yanıyor mu?
Üfül, yanıyorsun üfülüyorsun bekle.
Al iki tane taş koydum başka.
Taş lazım, taş lazım, taş lazım.
Büyük taş mı?
Ya.
Taşı olan var mı taşı? Evet, büyük
Her yerde taş var topla.
Oğlum bu ne lan? Burada kupa var.
topluyorum.
Oha.
Arkadaşlar artık burası aydınlık.
Yamyam var yamyam.
Oha, yamyamlar geldi lan.
Ya yamyamı
Abi
Öldürün.
yamyamlayın.
Öldürün.
Yamyam bizi yamyamlamaya çalışıyor.
Nerede o şerefsizler?
Yamyamlayın yamyamları.
yanıyorum.
Vurun oğlum şuna, vurun. Seni şerefsiz, seni uçkaççı.
Çubukla dalıyorlar yamyam.
Yiyeceğiz seni, yiyeceğiz.
Abi uyuyanabiliyor. Gelin uyuyalım, eve girin. Eve girin.
Yamyamlar bile insanları yemiyor biz yiyoruz.
Abi eve gelin uyuyalım.
Oğlum biz de yamyam olmuyor muyuz ya?
Yamyamdan beteriz biz ya. Oha bir dakika, Ahmet'i dövüyorlar.
Ahmet'i mi dövüyorlar?
Ahmet için dövüyor lan.
Ağzına ağzına vurduğumuz.
Tamam.
Grupta kimse kimseyi dövemez lan.
Dövememiş ki. Dövebildiğini düşünmüyorum.
Evet lan. Allahu Ekber.
Oğlum geyik kafasını yere atmayın. Bununla ödül falan yapılıyor.
Yap o zaman.
Bir sürü yamyam var.
Hadi uyuyalım artık.
Yanıyorum.
Abi
Abi üflüyorum.
Geçmiş olsun. Ya şu adama ateş atasım var.
Aa ben de yanıyorum.
Aa, adam yanıyor. Beyler bir adamı yaktım yanlışlıkla.
hadi uyuyalım ya. Eve gelin eve. Abi gelebiliyor musun sen eve gel. Dene bakayım.
Abi koşarak gir hızlı.
Hadi artık uyuyalım, harbiden uyuyalım
Yok abi,
Abi
artık.
buradan çıkamıyorum. Şu tahtanın üstüne çıkamıyorum.
koşarak git sen. Koşarak.
Koşacaksın abi. Koşarak girmen lazım.
Ya koşarak da olmuyor, al.
Koşacaksın.
Çadırda uyu.
Ben yapınca oluyor mu?
Yukarı bakarak koşarak.
Abi ama koşarak oluyor.
Yukarı bak ve koş.
Evet abi yukarı bak ve koş. Yine olmuyor lan.
Ulan bir kaçılın
Ya durun ben bir şey
Niye oluyor lan?
bakayım önümden, bir kaçılın bakayım. Ulan bırak lan.
Ha girdim tamam.
Aa girdi tamam hadi.
Uyuyun hadi. Kaydedin uyuyun.
Bekleyin bekleyin. İşim var benim şu anda.
Uga buga uyuyalım.
Moli moli tamam.
Evet,
Ne oldu? Beklememiz mi gerekiyor? Kaydediyor mu şu an ben bak.
Abi yo gelmen lazım abi, bas tuşa bas.
geliyorum ben.
Tuşa basın da uyusun.
Geldi mi?
Bir kişi uyumuyor şu an.
Tuşa basın
Uyumuyor ki, kaydediyor sadece.
Bir kişi uyumuyor.
uyusun. Tuşa basın uyu.
Ha, tamam.
Galiba ben uyumuyormuşum. Abi benden de... Bu ne lan? Elimde balık var.
Ay ne güzel şey yersin.
Buga buga.
<laughs>
Ateş sönmüş sönmüş.